Ediz Bey, bugün fuarın ilk günü. Nasıl gördünüz fuarı?
Çok şükür bir sabahleyin B iki B toplantısıyla başladık. Pek çok stresin etrafında başladı, gölgesine başladı fuar tabii ki. Hong Kong fuarı oldukça yavaş geçti. Vicenza eh öyle geçti. Biz Las Vegas'ta iyi iş yapmıştık. Ekim fuarı biraz daha ihracat ağırlıklı oluyor. Biz de sabah B iki B toplantılarımız çok iyi geçti ve hemen iyi birkaç görüşme de yaptık. Şu anda da hala misafirlerimiz var. Ons farkları oldu biliyorsunuz yurt dışıyla gene biraz. Ama artık insanlar buna da alıştı. Biz, e, şimdilik iyi başladık. Böyle devam edeceğini ümit ediyoruz.
Sizin markanız dünya genelinde oldukça fazla yayılıyor. Nerelerde varsınız? Hedefiniz başka hangi ülkeler?
İsterseniz önce Türkiye'ye söyleyeyim. E, iki buçuk sene gibi kısa bir zamanda iki yüz yirmi sekiz satış noktasına ulaştık Türkiye'de. Yurt dışında şu anda yirmi beş ülkede varız. kırk civarında satış noktamız var. Amerika, Kanada, Avustralya, bütün Avrupa, Baltık ülkeleri, İran, Kuzey Irak dahil yirmi beş ülkede varız şu anda.
Hedefiniz nereler?
Hedefimiz gidebildiğimiz kadar, yönetebildiğimiz kadar yer. Biz, e, ulaşılabilir mücevheri oldukça geniş kitlelere ulaştırmaya çalışıyoruz. Şöyle bir romantik ya da maddi bir hedefimiz yok. İyi gidiyoruz, gelişmeleri takip ediyoruz.
iki bin yirmi beş yılı için yeni koleksiyonda neler planlıyorsunuz?
iki bin yirmi beş yılında biz gene iki bin yirmi dört gibi, e, altını ön plana çıkarmaya başladık. iki yüz yirmi satış noktamızın yetmiş tanesini artık şu anda, e, altın koleksiyonlarımızdan da vermeye başladık. Gerek ihracatçı fabrikalardan istifade ediyoruz. Aynı zamanda kendi Edizdereli Altın, Edizdereli Gold, L S Gold, e, koleksiyonlarımızda yapmaya başladık. Onları da, e, kutularla sunuyoruz ve bundan memnunuz. iki bin yirmi beşin biz özellikle biraz daha değerli doğal renkli taşlarla yeni koleksiyonlar yapacağız. iki bin yirmi dörtte bu çok iyi gitti. Biz zaten sektörde yirmi beş senedir Zümrütçü Ediz adıyla bilinen Edizdereli markasıyız. Bunun devam ettirmek istiyoruz ve ondan da memnunuz.
Peki bu C V D ürünlerin özellikle piyasaya girmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
C V D, daha önce zirkon girdiğinde pırlanta biter dediler otuz sene önce. Sonra Moissanite girdi, pırlanta biter dediler. Şimdi C V D ve H P H D girdi, pırlanta biter dediler. Bitmiyor. Yalnızca bu yeni ürünler kendilerine bir yer ediniyorlar ve bir takım hızlı zararları oluyor ama onlar da bir yere yerleşiyor. Ben hala pırlantanın dibi görmediğini düşünüyorum. C V D en çok zararı veren oldu, evet, ama daha çok büyük taşlarda kendine, e, yer buldu. Çünkü yarı parası ya da yüzde yirmi, yüzde otuz ucuz olan bir şeyi insanlar değer görüp değerlendirmiyorlar. Yeni nesil bunu biraz daha tercih ediyor olabilir. Ama ben pırlantanın her zaman devam edeceğine inanıyorum. Yalnız fiyatlarda bir iki sene daha düzeltme olacaktır diye düşünüyorum.
Harika. Peki fuarla ilgili neler söylemek istersiniz son olarak?
E, fuar dediğim gibi iyi başladı bizim için. Biz hem ihracat hem iç piyasa oldukça yoğun çalışıyoruz. Her geçen zaman fuarımızı yurt dışına biraz daha fazla odaklanıyoruz. Pek çok sıkıntıyla beraber başladı fuar ama ben gene de gelen kişi sayısı çok olmasa bile daha ciddi alıcıların burada olduğunu biz gözlemliyoruz. Herkese başarılar diliyorum.
Biz dünyada başarılı mıyız Türkiye olarak?
Bence hak ettiğimiz yerde değiliz. Çok daha farklı imkanlar olan ülkeler var. Çok daha farklı destekler var. Ben iyi olduğumuzu düşünüyorum ama çok daha gidecek yolumuz var. Mesela biz İhracatçılar Birliği olarak devraldığımızda dokuz yüz tane ihracatçımız vardı. Şimdi bu sayı bin altı yüze çıktı. E demek ki iki senede dokuz yüzden bin altı yüze çıkabiliyorsak dört binde olabiliriz. Hala ülkemizden çıkmış çok ciddi marka yok. Dünyada bilinen birkaç tane münferit girişimler var. Ama ben daha gidecek yolun çok olduğuna inanıyorum. Pazarın doygunluğa ulaşmadığına inanıyorum. Kim çalışıp farklı, kaliteli, devam ettirilebilir ürünler üretirse tercih edilecektir. Mesleğimizin gelişmeci yapısına inanıyorum. Meslekte ısrar etmek lazım.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim, iyi yayınlar.